Sektöründe öncü Akşeker Grup, uzun yıllar hizmet verdiği Gaziantep ilimize 2015 yılında kazandırdığı Avrupa standartlarındaki yeni tesisimizi gururla sunar. Akşeker Gaziantep Et Entegre Tesisleri Sayın Ali Şeker tarafından 2015 yılında hizmete açılmıştır. Gaziantep Besi Organize Bölgesi'nde bulunan tesisimiz 27 bin metrekare kapalı, 30 bin metrekare açık alana sahiptir. Modern ekipmanları, kaliteli hizmetiyle Türkiye'nin gözde tesislerindendir. Tesisimiz saatte 90 büyükbaş, 500 küçükbaş kesim kapasitesine sahiptir. Şirketimiz bünyesindeki veterinerlerimiz ve Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı veterinerleri tarafından muayenesi yapılan hayvanlar padoklara alınır. Küpe numaraları ve evrakları kontrol edildikten sonra padoklarda dinlendirilen hayvanlar kesime sevk edilir. İslami kurallara göre kesimi gerçekleşen büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar modern ve üst düzey teknolojiye sahip kesim hattımızda yüzeye temas etmeden hijyenik olarak işleme alınır. Kesimi tamamlanan karkas etler veteriner hekimlerimiz tarafından kontrol edilerek artı 4 derece hijyenik soğuk hava depolarımızda dinlendirilmeye alınır. Uygun mühür ve etiketleri tamamlanan karkas etler, soğuk zincir bozulmadan firmamıza ait frigofirik araçlara sevk edilir. İhtiyaca göre karkas etler, eksi 40 şok depolarımızda şoklanarak, eksi 18 depolarımızda 6 aya kadar muhafaza edilebilir. Sevkiyatlarımız, firmamıza ait frigofrik araçlarımız ile soğuk zincir bozulmadan gerçekleşir. Yerel ve uluslararası birçok helal ve kalite belgemiz vardır.